Videoma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım model arabamı inceleyeceğiz. Gelin videoya başlayalım. 1.64 değil 1.43 ölçekli Mercedes AMG gt3. Şöyle. Ben bunu açmayacağım için her detayı var. Bunun birebir küçültülmüş ölçeklisi. Hot Wheels. Arka tarafında da böyle Hot Wheels yazıyor şurada. Gözükmeyebilir ama. Mercedes AMG gt3 olduğunu gösteriyor. Burada da AMG gt3 ve Nissan GT-R R34 var. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.